Saygıdeğer protokol üyeleri, değerli misafirler ve kıymetli katılımcılar. Bugün burada sizlerle beraber Özel Livadi Çocuk Anaokulu'nun açılış töreni için bir aradayız. Öncelikle hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Açılış törenimize başlamaktan önce sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Kıymetli katılımcılarım, yüksek müsaadenizle bugün aramızda bizleri onurlandıran değerli protokol üyelerimizi sizlere takdim etmek istiyorum. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Sayın Hasan Soba aramızda bulunmakta. Kendisine hoş geldiniz diyor ve katılımdan dolayı da şükranlarımızı sunuyoruz. Yine şu anda Aramızda Darıca Belediye Başkanı Sayın Muzaffer Bıyık bulunmakta. Kendisini büyük bir memnuniyetle de selamlıyoruz. Evet sevgili katılımcılarımız, değerli protokol üyelerimiz, açılış konuşmaları yapmak üzere Özel Livadi Çocuk Akademisi Anaokulu kurucusu Sayın Nuray Küfüdür'ü sahneye davet ediyorum. Nuray Hocam, size konuşmanız için böyle alabilir miyiz? Tamam.
Bir konuşma yapacağım ama. <laughs> Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Bugün burada olduğunuz, bu heyecanımıza ortak olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aslında en iyi bildiğim şey konuşmak ama böyle bir yerde olunca, kendi kurumunun açılışı olunca kelimeler boğazında düğümleniyor. <laughs> Burada sadece bir okul açılışı yapmıyoruz. Nuray Küpüdür'ün hayallerini gerçekleştiriyoruz. Nuray Küpüdür, kısaca bahsedeyim sizlere. İmkansızlık yüzünden eğitimine devam edemeyip, lise öğretmeni, coğrafya öğretmeninin ve okul müdürünün elinden tuttuğu bir kız çocuğu. Ben o gün, o yıllarda, o sıralarda öğretmen olmaya karar verdim ve hayatım boyunca bir kız çocuğunun, bir öğrencinin elinden tutacağıma, hayatlarına yön verme noktasında rotasını kaybetmiş tüm çocuklarımızın karşısında durup hayır ben buradayım diyebilme gücüne sahip olmak için çok çaba harcadım, çok çalıştım ve bugün burada kendi okulumun açılışını gerçekleştiriyor ve kendi gönderime Türk bayrağını çektim. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah hayırlı etsin.
Bizler de değerli Nuray Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ben hemen müsaadenizle aramızdaki kıymetli katılımcılarımızı sizlere takdim etmek istiyorum. Darıca İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Murat Balay aramızda. Yine Gebze Belediyesi Meclis Üyesi Sayın Ömer Cihat Kavak, Sayın Mesut Koca, Sayın Aydın Yılmaz, AK Parti Gebze İlçe Başkanı ve Sayın Recep Kaya ve yönetimi yine aramızda. Yine Darıca AK Parti İlçe Başkanı Sayın Köksal Şakar ve yönetimi aramızda. Sayın Suna Talinli, Sayın Haluk Öztekin, Sayın Orhan Kılıç, Sayın Ramazan Tektaş, Sayın Nihat Tatlı, Sayın Oktay Torun, Sayın Özdemir, Sayın İrfan Yormaz, Sayın Bülent Kömürcü, Sayın Ali Osman Gür, Sayın Erol Ateş ve Sayın Fatih Soylu da yine aramızda. Kendilerine de hoş geldiniz diyoruz. Selamlama konuşmalarını yapmak üzere Darıca İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Murat Balay'ı mikrofonu uzatmak istiyorum. Kıymetli müdürüm, buyurun.
Evet, ben de çok teşekkür ederim. Çok duygulandırdın bizi Nuray Hocam. Zor şartlarda okuyanlar okumanın değerini daha iyi anlıyormuş demek ki. Ben de bu yerin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Okul öncesi en çok önem verdiğimiz eğitim kademelerinden bir tanesi. Türkiye'de şu anda %90'ların üzerine çıktı okuma, okul öncesindeki oranımız. İnşallah bu özel kuruluşların da desteğiyle daha küçük 4 yaşındaki, 5 yaşındaki çocuklarımızın da okul öncesi eğitimi alınmasıyla çok daha güzel yerlere geleceğiz. Çocukların asıl karakterlerinin oluştuğu yaş grubu 3 ile 6 yaş. O yüzden de şu anda bu açılışını yapmış olduğumuz yerin karakter oluşumunda çok önemli bir yeri var. Sadece renkler, işte şekiller, bazı ön bilgiler değil, özellikle karakter oluşumunda da burada çok iyi şeyler, değerler vereceğinize inanıyorum. Çocuklarımızın normal eğitim yanında bu yaşlarda değerler eğitimi almasını önemsiyoruz ve bu konuda sizlerin de bunun katkılarını bekliyoruz. Ben tekrar açılışa katılan tüm değerli siyasilerimize ve katılımcılarımıza, öğretmen arkadaşlarımıza, emekli öğretmenlerimize, müdürlerimize teşekkür ediyorum. Açılışın hayırlara vesile olmasını temenni ediyor, saygılar sunuyorum.
Biz de kıymetli müdürümüze çok teşekkür ederiz. Hemen selamlama konuşması için Darıca Belediye Başkanımız Sayın Muzaffer Bıyık'a mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Evet, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. İşletmemiz hayırlı uğurlu olsun. Tabii Nuray Hocam'ın konuşmasından sonra konuşma yapmak çok zor. Duygusal bir konuşma yaptı. Başarının, azmin ne olduğunu aslına bakarsan kısa bir hikayesini söyledi. İlham alınması gereken bir hayat hikayesi. Ben bahtının açık olmasını temenni ediyorum. Güzel bir işletme yapacak. Ben şuna eminim ki Nuray Hocam da kendi gibi zorluklar içerisinde eğitim camiasında sıkıntılar yaşayanlara el uzatacak, umut olacak bir kardeşimiz. Ben işletmenin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hem şahsına hem eğitim camiasına hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Biz de başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve son konuşmalarını yapmak üzere Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Sayın Hasan Soba'ya mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Kıymetli belediye başkanım, ilçe başkanlarım, kıymetli Milli Eğitim Müdürüm, hanımefendiler, beyefendiler, öğretmenlerimiz, kıymetli hemşerilerim, öncelikle her birinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Müessesemizin şimdiden hayırlara vesile olmasını, yarınlarımız için, ülkemiz için vatanını, milletini, dinini, diyanetini bilen evlatlar yetiştirmesi noktasında kıymetli hizmetler yapmasını ve şimdiden başarılar olmasını diliyorum. Tabii zor şartlar güçlü insanlar ve güçlü karakterler yönetir. Az önce Nuray öğretmen hayallerinden bahsetti. Aslında her hayalimizi gerçekleştiremiyoruz ama her gerçekleşen bir başarının arkasında aslında hayaller vardır. Ben bu anlamda hayallerini gerçekleştirme anlamında kendisini kutluyorum. Bizleri de böyle güzel bir müessesenin açılışına davet ettiği için, sizlerle buluşturduğu için de ayrıca teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Biz de kıymetli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve sevgili misafirlerimiz, beklenen an geliyor. Şu anda açılış töreni için kurdelemizi kesmeye hazırlanıyoruz. Ben değerli konuklarımı kurdeleye doğru davet ediyorum. Evet, şu anda kıymetli protokol üyelerimizle birlikte kurdelemiz kesiliyor. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet sevgili seyirciler, kıymetli protokolümüzü okulumuzu gezmek için davet ediyoruz. Buyurun, sizleri şöyle içeriye doğru alalım. Batı Yakası TV'den herkese merhaba. Evet, şu anda çok özel bir yerdeyiz. GEBZE Özel Livadi Çocuk Akademisi'nin açılışındayız. Şu anda yanımızda bu güzel eğitim kurumunun kurucusu Sayın Nuray Küfüdür var. Nuray Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün burada bizi neler bekliyor? Biraz bahseder misiniz?
Bolca heyecan. <laughs> Çok heyecanlıyız. Çok mutluyuz. Bizim bu heyecanımızı paylaşan, bugün buraya gelecek olan, çiçeklerini gönderen, teşekkürlerini, tebriklerini ileten herkese çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Livadi Çocuk Akademisi olarak harika bir eğitim dönemine hazırız. Öğrencilerim gelmiş, çok mutlu oldum. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum.
Peki şunu soracağım. Uzun bir aradan sonra aslında tekrar kendi mesleğinize döndünüz. Neler hissediyorsunuz?
Uzun bir ara değil aslında. Ben o süreçte eğitime bir taraftan devam ettim. Eğitim benim kumaşımda var. Ben eğitimci olarak doğduğuma inanıyorum. Öğretmenlik bir alan tercihi değil. Öğretmen gerçekten olunmuyor, doğuluyor diye düşünüyorum. Öğretmenlik sonsuza kadar buradan devam edecek diye düşünüyorum. Livadi'nin kelime anlamı biliyorsunuz çiçekli bahçe. Biz bu bahçede çocuklarımızla mutluluğun, iyiliğin, güzelliğin, sevginin tohumlarını ekeceğiz, filizlerini yetiştireceğiz. Çok güzel nesiller yetiştireceğimize inanıyoruz. Çok mutluyuz.
Biz de size şimdiden başarılar diyoruz. Keyifli bir eğitim öğretim diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Fatih Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Malum çok açılışa gidiyoruz, çok programa gidiyoruz ama bugün çok özel bir açılış yapacağız. 3-6 yaş grubu çocuklarımıza hitap eden Livadi Anaokulu'nun açılışında dostlarla bir arada olacağız. Çok mutluyuz, gururluyuz. Bu konudan irade koyan, sorumluluk alarak böyle bir eseri Gebze'mize kazandıran Nuray Hocam ve ekibine gönülden teşekkür ediyorum. Allah onları var etsin. Çocuklara dokunmak ayrı bir güzellik, ayrı bir mutluluk. İnşallah bugün o mutluluğu, o heyecanı doyasıya yaşayacağız. Bugün Yapılan bu çalışmalarda hep beraber taçlandıracağız inşallah. Yeni eğitim öğretim yılında ben bugünden hayırlı olmasını diliyorum. Gençlerimize, evlatlarımıza da başarılar diliyorum. Burası inşallah Gebze'mize hizmet eden çok kaliteli bir eğitim kurumu olarak yoluna devam edecek. Bu anlamda da dediğim gibi tüm emeği geçen arkadaşlarımızı ben gönülden kutluyorum. Bunlara ihtiyacımız var. Çocuklara dokunmak başka bir seviye. Onun için diğer okullarda amenna ama özellikle küçük çocuklarımızın burada yetişecek olması, eğitim hayatlarına burada ilk adım atacak olmaları da bizler için çok önemli. İnşallah burada Nuray Hocam ve ekibi Gebze'mize güzel hizmetler verecek. Çocuklarımızı geleceğe hazırlayacak. Hayırlı olsun diyorum. Allah utandırmasın. Biz de bu heyecanın bir parçası olmak adına buradayız. Dostlarımız gelecek, misafirlerimiz gelecek. Misafirlerimizden bir yerde ev sahibi de sayılırız. Evet. Gebzeliler, Gebzeli bilinci olarak misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamaya gayret edeceğiz.
Erol Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim, sağ olun.
Açılışla ilgili neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu güzel eğitim kurumunu kazandıran Nuray Hanım'a teşekkür ediyorum. Çok değerli emekleri var. Ben hayatta en değer verdiğim şey çocuklar ve yaşlılar. Çocuklar temel eğitim alabilmek adına, yaşlıların da temel sağlık eğitim, sağlık hizmeti alabilmek adına bu tür kurumların çok önemli olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla bu vizyoner yaklaşımla, emekle buraya bir araya getiren Nuray Hanım'a ve ekibine teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Dolayısıyla çocuklarımızın böyle temel eğitim alabilmek için bu yaşlardan sonra tabii ki altyapılarını, eğitimlerini, yeteneklerini geliştirmeler adına bu kurumlar çok önemli olduğunu düşünüyorum. Her iki emek veren herkese hayırlı olsun diyorum. Özellikle Nuray Hanım'a teşekkür ediyorum.
Bugünle ilgili neler söylemek istersiniz?
Merhaba tekrar, kolay gelsin size de. Vallahi Nuray kardeşimiz çok güzel bir yer kazandırdı bölgemize. Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Bölgemizde böyle bir eksiklik de vardı. Zaten son zamanlarda eğitime verdiğimiz değer Nuray kardeşimiz ön planında olduğu zaman daha bir değer kazanıyordu. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bizim çocuklarımız da burada eğitim görecekler. Konsept çok güzel olmuş. İnsanın bile içini açıyor. İnsanın gerçekten çocuk olası geliyor. Temizlik olarak, öğretmenlerimiz olarak, bölgenin yeri olarak, konum olarak çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum kardeşim. Zaten Nuray hocamız da kendisi bu işin içinden gelen bir kardeşimiz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah uzun dönem hizmet edecek bir yer olmuş. Ben tekrar Rabbim utandırmasın diyorum. İnşallah hayırlı olsun tekrar.
Özel Livadi Çocuk Akademisi Anaokulu'nun kıymetli öğretmenleri var. Hem bugünle ilgili hem de önümüzdeki dönemle ilgili duygu ve düşünce almak için mikrofonumuzu uzatıyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben Livadi Anaokulu Dehalar Sınıfı Öğretmeni Yaren. Şu an çok heyecanlıyız, çok sevinçliyiz.
Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. İnşallah 2024-2025 eğitim öğretim yılı bizim için hayırlı ve uğurlu olur. Çocuklarımızla güzel bir dönem geçiririz inşallah. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Çocuklarımız da burada zaten gözlerimizin önünde. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet hocam, sizin duygu ve düşüncenizi alabilir miyim?
Damla öğretmen ben, Mucitler sınıfının öğretmeniyim. Çok emek verdik, çok güzel hazırlandık. Yeni döneme bomba gibi geliyoruz diyeyim.
Peki hocam. Evet hocam, siz neler söylemek istersiniz?
Ben Melek öğretmen, Kaşifler Sınıfı öğretmeniyim. Nuray hocamızla beraber bir yola çıktık. Bugün de çok heyecanlıyız. Bugünün gelmesi için çok uğraştık, çok bekledik. Çok da güzel geçmesini umut ediyoruz. İnşallah dönemimiz de bugün gibi çok güzel geçer. Bu kadar heyecanlıyız.